Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda arkadaşlar geçen hafta seçilen bizim bir etkinliğim var. Tuğbara diyorum ben. Seçilen Scorpion'un incelemesi bana göre, bu videonun tamamen içeriği bana göre olacak kısımlar. Güçlü yanları, zayıf yanları, nasıl oynanabilir, kombolarla ilgili kısa kısa trikler vereceğim bir video olacak. Scorpion'a böyle yanarak bakıyor, bir ilginç geldi bana. Neyse şimdi başlayalım şu kısımdan. Önceki pratiğe girip Scorpion bana göre nasıl oynanmalı, neleri güçlü neleri güçsüz onu konuşalım. Daha sonra da istiyorum ki bir iki online maç da atayım, videonun sonunda da böyle kapatalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi pratik modundayım. Söylemeden geçmeyeyim bu Tuğbara etkinliği nedir diye. Biz Twitch'te bir etkinlik başlattık benim canlı yayınlarda. İzleyicilerim iki karakter seçiyor. Bu iki karakteri Discord'da karar veriyoruz. O yüzden her ikisinin de linkini bırakayım. Katılın sizler de hangi karakterin incelenmesi, oynanmasını istiyorsunuz canlı yayınlarda. Belki görüşlerinizi bildirmek istersiniz. Discord'daki karakter seçiliyor. Daha sonra bu Twitch'te sadakat puanları ya da bitlerle destekleniyor. Şu an altta da görüyorsunuz Smoke ve Johnny Cage bu hafta bunlar seçilecek. Tabi Smoke kazanırsa bunun incelemesini muhtemelen çok iyi Türk Smoke oyuncuları var. Onlarla birlikte yaparım diyeyim. Bu şekilde bir etkinlik var. Katılmak isterseniz de bilgi de vermiş olayım. Şimdi Scorpion'u açıkçası bu oyunda beni en çok şaşırtan şey, biliyorsunuz Scorpion aslında Mortal Kombat'ın yüzü ve bence en popüler karakteri ama bu oyunda diğer oyunlara göre oynanması daha az. Bunun sebebi bence diğer oyunlara göre oynaması biraz daha zor ve oynayış tarzı biraz daha farklı. MK1'e kısmen benzese de, çünkü MK1'de şeyi hatırlarsınız, böyle Scorpion'lar geri geri yürüyordu. Sizi Spear'la çekebilmek için. Bunun aslında asıl setup'ı, yani asıl bunu yapmalarının sebebi Spear'la attığı mızrakla şununla attığı, şöyle atalım. Bununla attığı Crushing Blow için en uzak mesafede tutuyordu vesaire. Bu oyunda Scorpion'lar bu noktada çok benzer. Yani alanını korumaya yönelik, biz buna zoning diyoruz. Alanını korumaya yönelik oynuyor. Bunun sebepleri sadece Spear değil. Scorpion'un back three dediğimiz, ben bunu tuşları ekrana yazacağım. Şöyle. Bu string'de çok iyi bir mesafesi var. Bir daha şöyle göstereyim. Tabii bunu eğer çok yakında yaparsanız ve rakibiniz, hemen bunu da kısaca gösterelim.
Rakibiniz bunu bloklarsa eksi 19 gibi ki biliyorsunuz ben bu frame'leri daha önce anlattım. Baraka bize çok güzel bir 500'lük combo yapar. O yüzden bunu çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Scorpion diğer oyunlara göre benim şahsi görüşüm daha dikkatli oynaması gerekiyor ve aslında oynanışı daha farklı. Bu böyle olması da benim ilgimi çekti. Ben normalde bu seçilen karakterleri 2 günü oynuyorum. Sonra normal karakterim Kitana'ya dönüyorum ama Scorpion benim ilgimi çekti. Hoşuma gitti. Şimdi bunun bazı sebepleri var. Bir, dediğim gibi zoning itemları güzel ki ben zoning oyununu, alanı korumaya yönelik oyunları severim. Bu sadece projectile atmak, bir şey fırlatmakla olmuyor biliyorsunuz. Bunu hep bahsediyorum. Başka neleri var? Mesela Scorpion'un normal tuşlarından da bahsetmem gerekirse mesela şöyle bir butonu var. Bu üçgen 2. Biz buna 2 diyoruz. Harika bir mesafesi var. Bakın şuradan neredeyse oradan değil şuradan vuracaktır. Vuruyor. Şimdi bu bir de bana ekstra bir şey sağlıyor. Burada yeni bir mekanikten bahsedeceğim. Daha doğrusu yeni bir mekanik derken daha önce benim hiç anlatmadığım, belki siz biliyorsunuzdur, belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Şimdi ben bunu nasıl kullanabiliyorum? Rakibim bu mesafede. Ve diyorum ki buna bu hitim vuracaktır. Ve rakibim tabii matchup'ı da çok iyi bilmiyorsa burada savunmaya basmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tek tuşla 2'ye girdikten sonra Spear'ı giriyorum. Bakın full combo'ya başladım. Ama ben mesela mesafeyi yanlış ayarladım. Mesafem yanlış. O zaman ne olacak? Sadece çıkana bakın. Mesela şuradan vurmayacak. Vuruyor. Şuradan vurmayacaktır ama. Spear input'u girmeme rağmen bu kombonun devamı çıktı. Yani benim burada tutarsa spear, tutmazsa düz vursun. Çünkü bu oyunda eğer hit çıkmazsa special move'a cancellanmayacaktır. Oyun şunu algılıyor. Benim iki birimi algılıyor. Şurada tutmayacak. Bakın spear input'lara iyi bakın. Spear hatta çıkmadı bile. Burada tuttuğu için çıktı. Şimdi bu mesafede rakibim genelde savunmayacağı için harika bir tool bu. Bunu Scorpion oyuncularının, benim görüşümce Scorpion oynamayı seven oyuncuların dikkatli kullanması lazım. Güzel bir mekanik. Buna buffer deniyor. Ben option select diyorum. Yani tutarsa devam. Ama genel sanırım özel bir adı var. Buffer diye, buffer diye yazılıyor. Harika bir mekanik. Scorpion'ın tabi şöyle bir sıkıntısı var bu oyunda. Çok az hareketi var. Hemen bloktayken gösterelim. 1-2-2'si var. Sonuncusu overhead ama rakip bunu flawless bloklayıp sırayı alabiliyor. Özür dilerim. Şu şekilde tekrar gösterdim. Daha sonra oyundaki tek midi diyebileceğimiz bu hareket var. Ama bu harekete de şöyle göstereyim size. Bunu da şu ayarı değiştirmem lazım. Bak, dikkat edin.
Stance hold demeyeceğim. Stance diyeceğim. Şimdi bu neyi fark ettiriyor? Bakın ilk hitim vurdu, ikinci hitim vurmuyor. Rakibim benim ikinci hiti vuracağımı tahmin ederse buna eğilebiliyor. Bu da Scorpion'un zayıf bir noktası. Peki siz bunları bu zayıf mesela başka bir de bunda da flawless block gap'i var. Yani rakip bunu flawless bloklayıp sırayı alabiliyor. Peki ben bunları nasıl kapatıyorum oynarken? Yardıma Cyrax yetişiyor. Biliyorsunuz şu anki belki de en popüler cameo Cyrax. Cyrax bana neler sağlıyor? Hemen göstereyim. Rakibimi bir ayağa kaldırayım. Kalk sonra ayağa. Şimdi bloklarken bunu yapıp Cyrax'ı çağırıyorum. Normalde şu hareket, bakın şimdi block advantage'ına bakalım. Eksi 24. Baraka beni burada şiş kebap yapar. Ama ben Cyrax'ı çağırdığım zaman doğru zamanda hem onu uzaklaştıracaktır hem Cyrax vurmaya devam ettiği için sıra yine bende. Burada tabii farklı akıl oluyor. Geri çekilip bunu yapabilirsiniz. Ya da rakibe yaklaşıp bunu yapabilirsiniz vesaire. Sadece bu değil. Mesela burada Flawless, özür dilerim yanlış input'a girdim. Burada Flawless bloklayacağını düşünüp bunu da yapabilirsiniz. Ya da mesela burada eğilecektir belki ama siz böyle kapat. Tabii burada yine Armor Move'la araya girebiliyor ama bunu herkes yapamaz zaten. <laughs> Yani çok iyi bir oyuncuya karşı oynayamıyorsanız, o an oynamıyorsanız size sıkıntı yaratmayacaktır. Bu oyunda teleportu biraz daha farklı. Yerdeyken, şu an yerdeyiz. Mesela rakibimin hemen savunmasını açayım. Yerdeyken teleport sadece tek hit vuruyor ve combo yapmamı sağlamıyor. Sadece havadayken komboya devam edebiliyorum. Bu Enhanced'i de teleportun MK11'deki Mortal Kombat 11'deki cancel gibi throw atabilirsiniz. Devam edebilirsiniz gibi. Bu ne? Şimdi başka söylemem gereken birkaç not aldım. Sanıyorum yok. Yani Scorpion bence çok zayıf bir char değil ama iyi ellerde fark yaratacaktır. Scorpion'la ilgili çok kısa bir teknik daha, kullanabileceğiniz bir teknik daha göstereceğim. O da şu. Çok da işler mi? İşleyebilir, işlemeyebilir. Şimdi Mortal Kombat'ta özellikle Scorpion'un buna çok ihtiyacı. Throw oyunları. Yani rakibi throw atmaya ikna etmeniz lazım. Bu bazı karakterler için, bu benim oynadığım iki tane için de geçerli. Çünkü bizim bir mix-up'ımız yok. Mix-up ne demek? Benim ne low ne overhead'den combo başlatan bir hareketim yok. Peki ben bunu kendim nasıl sağlarım? Şimdi şöyle bir olay vardır. Rakip senin üstüne yürüyorsa throw atacağını beklersin, değil mi? Şöyle hafif buradan üstüne yürüyor, throw. Şimdi blokta yapmayalım bunu. Şöyle şöyle sadece duck yapacağım. Şimdi senaryoyu değiştiriyorum ben. Rakibim normalde savunmaya tutuyor. Ben hafif üstüne yürürken savunmayı bırakacaktır. Sebebi şu. Ben throw atmaya çalışırken eğilmiş olacağı için komboya devam edecektir.
Yani onu göstermeme gerek yok. Onu tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu tekniği ben pazar günü bu arada tekniklerle ilgili bir video daha çekeceğim ama burada çok kısa bahsedeceğim. Şimdi ben az önce ne yapıyordum? Üstüne yürüyüp throw atıyordum değil mi? Şimdi bunu değiştiriyorum. Üstüne yürüyüp onu throw atacağımı ikna ettim ya. Bunu giriyorum. Genelde hit alırsınız. Yani ya da oyuncu fark eder. Aa bu throw atacak, ben alttan dürteyim der ama çok geç kalır. Siz bu hiti almış olun. Bunun kendinizce spesifik timingleri var. Bunlara alışmanız lazım. Bunu pratikte aynı bu şekilde mesela ne kadar yürüyeyim, şu kadar yürüyeyim, basayım tuşa. Tuşlarıma dikkat edin. Bu şekilde. Bilginiz olsun diyelim. Şimdi combo kısmına geçelim. Öncelikle arkadaşlar kombolara geçmeden önce şunu hatırlatayım. Bu video bir combo guide videosu değil. Combo rehberi videosu değil. Benim şahsi görüşümce yapmasını, yani daha kolay yapabileceğiniz komboları göstereceğim ben. Zaten bir iki tane göstereceğim. Şimdi genelde rakipte Scorpion oynarken bu tecrübeyle sabit şununla hit alırsınız. O yüzden ben kombomu şöyle yapıyorum. Bunun komboların tuşlarını ben combo yaparken yukarı yazacağım. Merak etmeyin. Şöyle bir combo. Şurada tam Cyrex'i çağırıyorsunuz. Hatta bu çok olmadı. Biraz geç bastık. Tam burada çağırdım. Hop, bu Cyrex biraz tuhaf işleyebiliyor. Onu söyleyeyim size baştan. Çünkü döndürüyor ya. Nereye düşüreceğini bazen. Yani timingi çok. Mesela burada 397'lik tek bar tek cameo'luk bir combo. Peki iki barla ben nasıl yapıyorum? Tamamen startımı bununla 2-1 ile, yani üçgen kareyle başladığımı düşünerek yapıyorum bunu. Şöyle onu da göstereyim. Ops, çıkmadı. Güzel. 432. Umarım online maçta da mesela daha yüksek de hasar çıkabiliyor. Scorpion'un daha yüksek hasarlı komboları var ki mesela Cameo Sector'le ya da Cameo Scorpion'la daha yüksek vurabiliyor ama ben neden Cyrex kullandığımı bu oyunda chip hasarında, yani rakip bloktayken vurduğumuz hasarında öneminden dolayı Cyrex'i kullanıyorum. Bu iki temel basic combo bence. Bir de şöyle yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Barınız yok ya da rakibe bununla hit aldınız.
A few moments later.
Yapacağım. Burada da hiç zıplamadan komboyu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Güzel bir hasar vuracaktır. Umarım online maçta da güzel kombolar çıkarabiliriz ki bu sanıyorum bayağı yüksek bir hasar vuruyor.
Bir de cameo'suz şöyle bir kombosu var. Onunla ilgili bir trick söyleyeyim. Cameo'suz yapacağım. Başlangıcımın çok bir önemi yok burada. Şimdi buraya çıktıktan sonra aşağıda Spear'ı, şimdi yukarı çıktıktan sonra aşağı inmeniz. Kombonun başına Spear kullanmadınız. Aşağıda Spear'ı kullanırken hitlerinizi çok geç vurmanız lazım. Şuna dikkat edin. Şimdi ben yaklaştım ki bu tutmayı tuttu. Bu böyle. Yani oradaki aşağıdaki hiti çok geç vurmanız lazım. Gibi gibi gibi. Bu da cameo'suz direkt düz yapabileceğiniz bir combo diyelim. Şimdi bir iki online maça geçelim. Geçmiyorum da ki FPS toparlasın kendini. Bakalım neler çıkaracağız bu maçta. Ah, Spear çıkmadı. Burada Spear da çıksaydı çok güzel bir combo ile başlıyorduk maça. Rakibim niye savunuyor bilmiyorum. Burada bir çift hasar için Anti-air'ı güzel yaptık. Anti-air'ı devam ettiremedim ama. Güzel. İkna edemedim rakibi. O iki birim çıkmadı. Bir up block. Hadi combo. Bir bara. Break. No. Güzel. Orada projectile atacağını tahmin ettim. O yüzden hemen bir O. Güzel. Barın boşa gitti. Gel buraya. Come here. Aa, çıkmıyor tuşum. Galiba öldün. Henüz ölmedin. Şu an öldü. <laughs> Belki Reiko'ya yeni geçmiş olabilir rakip. Oo! Çok hızlı. Nasıl punish'li? Alo. Güzel. 438'lik bir hasar. Gayet güzel. Rakibi ikna edemiyorum. Bloğu bıraksın diye. O Cyrex'im yok. Punish. Yok, kesinlikle bırakmıyor. Çok unsafe hareketler. Darius gelecek. Güzel. Kaç? 223'lük bir hasar. Orada bir armor move denedi. What the? Merhaba. Gel buraya. Ah. İkimiz de birbirimizi yakalayamıyoruz.
Onu bozdum mu? Bozamadım. Fatal Blow verdim. Animasyon o kadar yavaşladı ki Reiko'nun Fatal Blow'unda zıplamanız gerekiyor. Havayı da tutabiliyor sanırım ama ben 2 çıktı diye bozacak diye düşündüm. Ama 2 çıkmadı ya. 3 barım var. Sıkıntı yok. Gel buraya. Come here. Full combo. 419 bu sefer de. Hiç fena olmayan bir hasar. Nereye? Reiko. Aa, Cyrex'im yok. Burada Cyrex. Rakibim çok YOLO slide atıyor. Kestiremiyorum. Bozdum Armor Move'la diye düşünüyorum zaten. O güzel. Brutality için oynuyorum. O güzel. Ve Brutality ile de bitirdim. Güzel. Nice.
Balance has been restored.
Balance has been restored.
Scorpion.
Bir Baraka ile matchup'ta çok dikkatli olmanız lazım. Az önceki gibi oynamayacağım mesela. İlk hit'i aldık, güzel. Ben mi yedim stun'ı? O kadar kasıyor ki. Burada eğildik. Güzel. Aa, benim tuşlarım niye çıkmıyor? Güzel entire. Yine 373. Fena olmayan bir hasar. Ama Cyrex yok. Cyrex'in olmadığını unuttum. Burada break'i biz atalım bu sefer. Dediğim gibi Baraka'ya karşı biraz daha farklı. Burada sıra almayı deniyor. Güzel. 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 Baraka'ya karşı arkadaşlar oynarken Scorpion için bahsediyorum. Mesafeyi korumanız lazım. Ben diğer karakterlere de öneririm bunu. O. Full combo. Break geldi. Tabi break'i var rakibimizin. O. Burada yine eğildim ve hit'i yemedim. Otoshimi. Ah.
Rakibim bunu hala çözemedi. Benim ona eğildiğimi. Güzel. GG's. Böyle bitirelim. Güzel. Maçlarda bu kadar olsun. İki maç ben çok da uzatmak istemedim. Hem Barak hem de aynı kişi Reiko'ya karşı oynamış olduk. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar rica edeceğim. Lütfen beğenin, abone olun videoyu da. Bu da bir yer bir şey. Şunu da söyleyeyim. Lafımı toparlayayım. Benim karakter videolarımda beklediğiniz farklı söylemek, yani abi şunları da göster, şunları da söyle diyebileceğiniz durumlar varsa bunu muhakkak bana bildirin. Bir sonraki videoda bunlara da dikkat edin diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.